Hello kenafir crazy girl, bebek gudubet değerli dostum. A Y T biyoloji kampımızın dördüncü günündeyiz. Böbrek üstü bezi ve pankreasta üretilen hormonlar nelerdi? Bunları konu anlatım kısmında öğrendik. Şimdi hocam Zedu A Y T biyoloji soru bankamızdan dokuz tane C I X soru çözelim ve öğrendiğimiz bilgileri pekiştirelim. Bu video üzerinde bir bilgi daha vereyim hocam. Bu videoyu çektiğimi zannedip bayağı bir ilerledim. Sonra bir baktım ki kayıt tuşuna basmamışım. Sinir oldum. İnşallah bu video sana <laughs> kaydedilmiş bir şekilde geliyordur artık diye ümit ediyorum. Bir daha kontrol ettim. Yes of course kayıt devam ediyormuş. Hazırsak ne yapalım? Sorularımızı çözmeye başlayalım hocam. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki şemada böbrek üstü bezinin bölgeleri ve salgılanmış olduğu hormonlar verilmiş. Buna göre bu olaylarında etkili olan hormonların salgılandıkları böbrek üstü bezi bölgeleri hangisinde doğru verilmiştir? Baktığımız zaman şıklarda görüyorsun kabuk, öz, kabuk, öz şeklinde ne yapacağız? Eşleştireceğiz hocam. Bakalım beraber. Böbrek üstü bezinin bir kabuk kısmı vardı, bir de öz bölgesi vardı. Hatırlayalım, kabuk bölgesini uyaran hormon hipofiz bezinde üretilen adrenokortikotropik hormon. Peki öz bölgesine nasıl uyarılıyor diye sorarsak sinirsel etkiyle ne yapıyorduk? Uyarıyorduk hocam. Bakalım uzun süreli açlıkta yağ ve proteinlerin karbonhidratlara dönüşmesinde etkili olan hormonumuz kim? Kortizol. Dolayısıyla kortizolün yanına bir yazıyorduk. Stres hormonu olarak da ifade etmiştik kortizolü hocam. Diyor ki göz bebeklerin büyümesi, göz bebeklerin büyümesi korku, öfke, heyecan durumlarında miktarı artan hormonumuz kimdir dersek adrenalin. Hemen hocam adrenalinin yanına ikiyi ne yaptık? Yazı verdik hocam. Diyor ki böbreklerde sodyum ve klor emilmesinin artması, böbreklerimizde sodyum klorun emilmesini, potasyumun dışarı atılmasını sağlayan hormonumuz kimdi dersek hocam bu hormonumuz aldosterondu. Aldosterona mineralokortikoid de diyorlar. Ne demek mineralokortikoid? Kortikoid kabuk bölgesinden mineralo mineral miktarını ayarlayan demek. Ben şöyle tutuyordum aklımda. Sodyumla potasyumun yanına böyle geri doğru ok çiziyorum. Yani emilime uğruyor. Sodyumda klor, potasyum demişim, özür dilerim. Sodyumla kloru, tuzu emiyorsun. Potasyumu ne yapıyorsun? Dışarıya atıyorsun. Dolayısıyla potasyumu da şöyle sağa doğru bir ok çiziyorum. Bunu yapan kim? Aldosteron. O da hocam kabuk bölgesinde üretildiği için üçü buraya yazdım. Sonuncusu kalp atışının hızlanması, korku, öfke, heyecan durumlarında etki gösteren adrenalinin işidir hocam. Bir de söyleyebilsem adrenalin hormonunu hızlı bir şekilde. Hangileri kabuk bu şekilde kabuk bölgesinden, hangileri öz bölgesinde üretilmiştir diye sormuş. bir, üç, e, özür dilerim bir ve üç kabuk bölgesinden, iki ve dört öz bölgesinden. O zaman kabuk öz kabuk öz şeklinde ilerliyoruz. Doğru cevabımız ne oldu dersek A seçeneği oluverdi hocam. İki numaralı sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki durumların hangisinde insan kanındaki glikoz miktarının normal değerin üstünde olmasını bekleriz diye sormuş. Şimdi glikoz miktarı normal değerin üstünde ne zaman olur? Ya tatlı bir şey yemişsindir, baklava yemişsindir, pasta yemişsindir. Hocam kan şekeri normalin üstüne çıkmıştır. Bu durumda olabilir. Ya da sen de bir hormon, kan şekerini düşüren hormon kimdi hocam? İnsülin hormonu yeterince üretilemiyordur. Bundan dolayı şekerin normalin üzerinde kalıyor olabilir. Bakalım.
Böbrek üstü bezinden salgılanan adrenalin yetersiz olduğu zaman kan şekerinin normalin üstünde olmasını beklemiyorum. Hatırlayalım, adrenalin kan şekerini yükselten hormondu ama bu hormonun miktarı yetersizse kan şekerimiz normalin üstünde olmaz hocam. iki. Pankreastan salgılanan glukagon hormonu miktarı yetersiz olduğu zaman glukagon ne iş yapıyordu onu da söyleyelim. Şekerimiz normalin altına düştüğü zaman, işte sınıfa gittin kahvaltı edememiştin, hocan türev integral anlattığı zaman kan şekeri normalin altına düşüyor. Bunu dengeleyebilmek için glukagon üretiliyor. Bu hormon da yetersiz üretilirse kan şekerin normalin üstünde olmasını bekleyemeyiz hocam. ikiye de çizik attım. üçe bakalım. Böbrek üstü bezinden salgılanan aldosteron. Aldosteron kimdi söyler misin? Sodyumla klorun tuzların emilmesini, potasyumun söyle bana atılmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu da bizim kan şekerimizle alakalı bir hormon değil hocam. D şıkkına bak. Pankreasta salgılanan insülin miktarı yetersiz olursa bu zamanda kan şekeri normalin üstünde kalabilir. Dolayısıyla bizim aradığımız cevap da D gibi. Glikoz miktarı normal değerin üzerinde olduğu zaman demek ki sende insülin hormonu yetersiz ki kan şekerin karaciğerde depolanmıyor. Kan şekerin hücrelerin içerisine girmiyor. Glikoz hücrelere giremediği için, karaciğerde depolanamadığı için ne oluyor? Şekerin yüksek kalıyor olabilir. Son öncüle bakalım. Böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol miktarı az olduğu zaman neydi kortizolün görevini hatırlayalım. E, karbonhidrat dışındaki glikoz gibi, yağ asidi gibi bileşiklerden, gliserol gibi bileşiklerden ne yapıyordu? Glikoz sentezlenmesi de etkili olan hormonumuzdu. Bu da yeterince üretilmezse kan şekeri normalin üzerinde olmasını beklemiyoruz. Nedir cevap dersek D seçeneği oldu. iki numaralı soru hocam. üçe baktım, diyor ki kan glikoz miktarı normal değerin altına düşen bir bireyde hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Bak şimdi kan şekeri, kan glikoz miktarı normalin altına düşen demek bu kişinin karnı aç demek. Bu adamın şekeri düşmüş hocam. Hatırlayalım, şu grafiği de göstermek istiyorum bir kez daha sana. Hemen diyoruz ki hocam normalde ne diye gösteriyorduk? Tatlı yediğimiz zaman şekerimiz yükseliyordu. İnsülin etkisiyle şekerimiz normale getiriliyordu. Şekerimiz düştüğü zaman da glukagon etkisiyle normal seviyeye getirmeye çalışıyor idik. Şurada insülin, şurada da glukagon etki gösteriyor diye söylemiştim. Diyor ki bu kişinin normal kan şekeri normal değerin altına düştüyse insülin miktarı arttı değil hocam. İnsülin miktarı arttığı zaman normalin üstüne çıktığı zaman kan şekeri ne oluyor? Normale getiriliyor. Burada bak dikkat et, normal değerin altına düşmüş. Adamın acıktığını düşünmen lazım. Bir nolu olay gerçekleşmez hocam. İki, karaciğer hücrelerinde şekerini dengeleyebilmek için glikojenlerin yıkımının artması. Glikojen bir polisakkarit hatırlıyorsun. Karaciğerimizde ve kaslarımızda depo ediliyor. Bu glikojenler karaciğerimizde yıkılacak ki şekerin ne olsun? Normale gelmeye çalışsın. İkinin olmasını bekliyorum hocam. Üçüncüye bakalım. İskelet kası hücrelerinden kana glikoz verilmesi. Bak bu cümle doğru gibi ama tuzak bir ifade. Hocam iskelet kası hücrelerimiz glikojenlerini kendi hareket edebilmeleri için, gereken olaylarda kullanabilmeleri için kendine saklıyorlar. Kana vermiyorlar. Senin şekerin düştüğü zaman senin ihtiyacını gideren garibim kim? Karaciğer hocam. Kaslarımızda depolanan glikojenler şekerimizin yükselmesi için kana ne olmaz? Verilmez. Bu cümle tuzaktı. Hangileri gerçekleşmesi beklenmez? Söyle bakayım.
bir ve üç yani D seçeneği oldu. üç nolu sorumuz hocam. Gel dörde bakıyorum. İnsanda böbrek üstü bezinden salgılanan hormonlar etkisiyle gerçekleşen olaylar verilmiş. Buna göre hangi eşleştirme yanlıştır diye soru bana sormuş. Bu arada yorumlarda görüyorum. Gençler her öncülü açıklayarak ilerlemeye çalışıyorum. Bu şekilde daha verimli, daha faydalı olduğunu T Y T Biyoloji kampımızın soru çözümlerindeki yorumlarda gördüğüm için özellikle soru çözümleri belki bir tık uzun gibi ama bazı yerlerde benim de nasıl düşündüğümü görmen gerekiyor. O yüzden Sema Hocan böyle uzata uzata açıklaya açıklaya ne yapıyor? Gidiyor hocam. Haberin olsun. Faydalı olacağını biliyorum. Bu yüzden böyle yapıyorum. Diyor ki insanda böbrek üstü bezinden salgılanan hormonların etkisiyle gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Dikkat edelim, böbrek üstü bezinde üretilen hormonları söylemiş bize. Diyor ki bu olayları gerçekleştiren hormonlarla ilgili hangisi eşleştirme yanlış verilmiş? Şimdi bakalım, kan damarlarının daralması sonucunda kan basıncının artmasında noradrenalin görev yapar mı? Yapar hocam. Kan basıncının yükselmesine sebep oluyor. Kan damarları daraldığı için ve adrenalin hormonuna da yardım etmiş oluyor. Bir doğru hocam. İki, beyin ve iskelet kaslarına giden kan miktarını arttıran kimdir dersek diyorsun ki hocam bu işi adrenalin yapıyor. Bakıyorum progesteron diyor. Diyorsun ki hocam progesteron zigotun döllenme sonrasında rahim duvarına tutunmasına yardım ediyor. Buradaki beyin ve iskelet kaslarına giden kan miktarını ne yapmıyor? Arttırmıyor. İki nolu ifade yanlış verilmiş. Üçü sen, sen bana söyle. Nefron kanallarında sodyumla klorun emilmesini sağlayan aldosterondur. Ne demiştim? Sodyumla kloru kana emiyorduk. Potasyumları dışarıya atıyorduk. Bu da hocam aldosteron için doğru. Bir tane yeni bir bilgi öğrenelim. Hocam romatizma rahatsızlığına sahip olan kişiler ya da alerjik hastalığa sahip olan kişilerde bağışıklıkları baskılayabilmek için, onları tedavi edebilmek için hocam kortizol veriyorlar. Kortizol bağışıklık sistemini baskıladığı için bu hastalıkların tedavisinde kullanılabiliyor. Dolayısıyla romatizma ve alerjik hastalıkları tedavi edilmesinde kortizol kullanılır mı? Olur hocam, böbrek üstü bezinin kabuk kısmında üretiliyor diye de belirtmiştim. Diyor ki soluk alıp verişini hızlandıran, bronşları genişleten yine kimdir dersek adrenalin hormonu. Korku, öfke, heyecan durumlarında böbrek üstü bezimizin öz bölgesinden hatırlayalım A C T H etkisiyle değil sinirsel etkiyle adrenalin hormonu miktarı artıyor demiştik. Cevabımız ne olur diye sorarsak cevabımız B seçeneği oldu. dört numaralı sorumuz hocam. Geldik beşe baktık. İnsanlarda hangisi adrenalin etkisiyle gerçekleşir? Bakalım hocam, karaciğerde glikojen depola, depolanmasının hızlanması. Aksine ne demesi lazımdı? Karaciğerdeki glikojen depolarının yıkılması, glikojenlerin parçalanmasının hızlanması demesi gerekiyordu. Bu kan şekerinin yükselmesine sebep olacak. Bu ifademiz tuzaktı hocam. A değil cevabımız. Kandaki kalsiyum etkileyen kim hocam söyleyelim? Kalsitonin ve parathormon hormonları. Parathormon ne yapıyordu? Kemiklerden, böbrekten, bağırsaktan kalsiyumu kana emiyordu ki kandaki kalsiyumu arttırıyordu. Bu da adrenalin işi değil. Böbreklerde sodyum klor emilmesini kimdi hocam? Söyle artık öğrendin. Aldosteron çok güzel. Bağışıklık sistemini baskılayan kortizol biraz önce öğrenmiştik. Beyin ve iskelet kaslarına giden kan miktarını arttıran kimdir diye sorarsak hocam o adrenalinin işidir.
Cevabımız ne olur dersek E seçeneği oluverdi. beş numaralı soru. dört soru kaldı. Gayet güzel gidiyorsun. Altı nolu sorumuza bakalım. İnsanda kan glikoz miktarının ayarlanması gösterilmiş. Buna göre kan glikoz miktarı ayarlanırken hangileri olur diye sorulmuş. Şimdi burada kabaca göstermek istiyorum. Kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesinde de benzer bir şekli görmüştük, hatırlıyorsun. Hocam kan şekerimiz arttığı zaman, yani tokluk olduğu zaman, bir şey yediğin zaman pankreasımızdaki hücrelerimiz ne yapıyor? Çalışıyorlar. Alfa glukagon, beta insülin diye sana da kodlama öğretmiştim, şifrelemiştik. Hocam insülin hormonu etkisiyle karaciğerde glikozlar neye dönüşüyor? Kandaki glikozlar glikojen şeklinde karaciğerde depolanıyor ve hücrelerimize de ne giriyor? Glikoz giriyor. İnsülin hormonu etkisiyle. Peki şekerin düştüğü zaman, acıktığın zaman bu sefer pankreasımız ne üretiyor? Glukagon üretiyor. Alfa hücrelerinden glukagon salgılanıyor. Bu hormon etkisiyle bizim karaciğerde depolanan glikojenlerimiz şekere, glikoza dönüşüyor ki şekerimiz yükselsin hocam. Şimdi bakalım neler olduğuna beraber bakalım. Pankreasın farklı hücrelerinden hormon salgılanıyor. Ne demek istiyorum? Yani dediğim şey alfa glukagon, söyle bana beta insülin hormonu üretimi gerçekleştiriyor diye şifrelemiştik. Bir nolu ifadem doğru. İki, karaciğerin kandan almış olduğu glikozları glikojen şeklinde depolaması hangi hormon etkisiyle diye sorarsak söyleyelim. İnsülin etkisiyle gerçekleşiyor. Bu da gerçekleşir. Devam et. Glukagon etkisiyle tüm vücut hücrelerinden kana glikoz geçmesi. Diyorsun ki hocam glukagon evet bizim e, gliko kan şekerimizin yükselmesi de etkili ama kaslarımızdaki glikojenler ne olmuyor? Kana geçmiyorlar. Yani her vücut hücresinden kana glikoz geçmesi ifadesi yanlış oldu. İnsülin etkisiyle kan glikoz miktarının düşürülmesi oluyor mu? Evet hocam, insülin yükselen kan şekerinin normal seviyeye düşürülmesinde etkili olduğunu biliyorum. Hocam cevap ne oldu dersek üç hariç hepsi olur. bir, iki, dört var mı? Var. Cevabımız E seçeneği oldu. Kaç nolu soru? altı numaralı sorumuz hocam. Gel yediye bakalım. Diyor ki glukagon ve adrenalin hormonları için hangileri ortak değildir demiş. Bakalım görevlerini beraber yorumlayalım. Kandaki glikoz miktarını hem glukagon hem de adrenalin yükseltiyorlar. Bir nolu ifademiz ortak hocam. Ortak olduğu için ne yapmıyoruz? Ee, ortak olduğu için bunu almıyoruz. Yani bizim istediğimiz ortak olmayanlarmış. İkisi de şekeri yükseltiyor hocam. Hedef organlarından bir tanesi karaciğerdir diyor. Bakıyorum hocam glukagon hormonu nereye uyarıyor? Karaciğeri. Ne yapsın? Depoladığı glikojeni şekere dönüştürsün. Glikoza dönüştürsün ki şekeri yükselsin. Adrenalin de aynı şekilde kan şekerini yükseltiyor ve bunun için de karaciğere gidip kapıyı çalıp oradaki glikojenlerin yıkılmasını sağlıyor. Dolayısıyla bu da ortak hocam, fark ettiysen. Böbrek üstü bezinden kana salgılanır. Diyorsun ki hocam adrenalin böbrek üstü bezinin öz, evet ama insülin, glukagon söyle bakayım bana nereden? Pankreasta üretiliyorlar. Dolayısıyla ikisinin üretildiği hücre, ikisinin üretildiği organ aynıdır diyemiyoruz. Hangileri ortak değil? Cevabımız yalnız üç, yani C seçeneği oluverdi hocam. sekize baktım. Hangileri kan glikoz düzeyini azaltıcı yönde etki gösterir? Yani kan şekerini söyle bana düşürür, azaltır diyor hocam. Hemen sana söylüyorum. İnsülin kan şekerini düşürüyor. İn, in, in demiştik. Adrenalin yükseltir.
Glukagon şekerimizi yükseltir. Bize azaltanı sormuş. Cevabımız nedir dersek yalnız iki Bursa yani insülin oldu hocam. Son sorumuz dokuz nolu sorumuz şeker hastaları ile ilgili bir soru hocam. Dikkatle bak, diyor ki şekilde sağlıklı olan kişinin e, vücudundaki e, bazı durumlar ve tip bir diyabet hastası ile tip iki diyabet hastasındaki değişiklikler gösterilmiş. Buna göre hangisi söylenemez diye soruda bana soruyor hocam. Bire bakalım. Sağlıklı bireylerde insülin hormonu hedef hücreye glikoz girişini sağlar diyor. Bakalım hocam, insülin geldi. Hedef hücredeki insülin reseptörüne bağlandıktan sonra glikoz ne oldu? Hücrenin içerisinde geçmiş. Bir nolu ifade gerçekleşir diyebiliyorum. İkiye baktım. Tip bir ve tip iki diyabet hastası bireylerde kandaki glikoz miktarı normalden düşüktür diyor. Diyorsun ki kan şekeri şeker hastalarında nedir hocam? Yüksektir. Dolayısıyla baktığımızda tip birde pankreas çalışmıyor. Tip ikide hedef hücrelerdeki insülin reseptörleri bozuk olduğu için glikoz hücrelerin içerisinde ne yapamıyor? Giremiyor. Dolayısıyla şekerin yüksek olması lazım. Burada düşük demiş, yalan söylemiş. Üçüncü öncül, tip bir diyabet hastalarının pankreasında insülin salgılayan hücreler işlevini yerine getiremez. Yani pankreasımızda insülin üretenler kimdi hocam? Beta hücreleri. Tip bir diyabet hastalarının beta hücreleri zarar gördüğü için, tahrip oldukları için ne yapamıyorlar? İnsülin üretemiyorlar. Bu cümlemiz de doğru. Hangileri söylenemez diye sorulmuş. Cevabımız yalnız iki yani A seçeneği oldu. dokuz numaralı sorumuz kıymetli dostum. Şimdi böbrek üstü bezi ve pankreasla ilgili örnek sorularımızı çözdük. Sonraki soru çözümümüzde yine aynı şekilde bugünümüzün soru çözümlerinden bir tanesi. Eşeysel bezler, feedback mekanizması, geri bildirim mekanizması ve diğer hormonlarla ilgili testimizi çözeceğiz ve kaldığımız yerden A Y T Biyoloji kampımıza devam edeceğiz. Bu arada belgesel önerisinde de bulunayım hocam. Netflix'te var. Netflix'ten ya da herhangi bir şeyden bir sponsorluğum yok. Özellikle söylüyorum hocam. Sadece beğendiğim belgeselleri öneriyorum. Disney'den de diğer platformlardan da beğendikçe YouTube'dan da önermeye devam ederim. Hocam Explained diye bir tane belgesel serisi var. Beyinle ilgili var, işte olaylarla ilgili var, işte saç dökülmesi var, işte sallıyorum aklına gelen işte kadınların ya da erkeklerin maaşlarının farklı olması ile ilgili kısa on beşer yirmişer dakikalık çok keyif alacağınızı düşündüğüm belgesel serisi var hocam. Vakit bulursan dediğim gibi Explained yani açıklandı diyebildiğim kadarıyla İngilizcesi. Şuraya hocam kartında hemen etiketinde koyayım. Birkaç seri şeklinde de yaptılar. E, Beyin Explained diye, Mind Explained diye de bir bölüm yaptılar. Niye rüya görürüz, rüyalarımızın oluşmasının sebebi nelerdir gibi farklı farklı çalışmalarla ilgili yorumlar var. Vakit ayırıp izlersen dediğim gibi benim gibi keyif alacağını tahmin ediyorum. Beğendiğim şeyleri böyle önermeye devam ediyorum sevgili gençler. Çaps diyorum. Kayıt tuşuna bastığımı <laughs> görüyorum şu an için. İnşallah bir dahaki, bir dahaki soru çözümünde bu şekilde bir hata yapmam çok can sıkıcı. Yani tam böyle akanzi tarzda gidiyorken insan canı sıkılıyor diyeceklerim bunlar. Çaps! Görüşürüz. Bye bye.